Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte nüfus ve vatandaşlık işlerinin bizlere sağlamış olduğu bir A P I yardımıyla T C kimlik numarası, isim soyisim ve benzeri bilgileri hiçbir şekilde farklı bir A P I kullanmadan nasıl doğrulayabileceğinizi göstereceğim. Çok basit bir kod ile. İlk başta bunun için zaten direkt nüfus vatandaşlık işlerinin kendi e, hazırladığı bir A P I kullanacağız. O da bu. Buraya direkt şuraya gelip N V kimlik doğrulama A P I yazdığınızda çıkıyor zaten gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle bundan önce yapmanız gereken bir şey var. Çalıştır açıp P H P nokta ini yazıyorsunuz. Sonra burada aratıp buraya SOAP yazıyorsunuz şu şekilde. Burada bu gördüğünüz extension SOAP'ın başında şu şekilde bir noktalı virgül olur. Bunu kaldırın, kaydedin ve X M P'yi veya hangi programı kullanıyorsanız onu yeniden başlatın. Ondaki X M P hizmetini yeniden başlatıp öyle kullanın. Şimdi bir tane klasör açıyorsunuz ya da kod editörünüzde bu klasörü açıyorsunuz. Bir tane dosya açın. İçine index nokta P H P. Bir tane de açıyorum. Ona da form nokta P H P diyeceğim bu şekilde. Öncelikle index nokta P H P'yi buradan açalım hemen. Bu şekilde. Şu şekil. Şuraya T C K N doğru. Şimdi çok basit bir form oluşturacağım burada. Şöyle. Tabii ben şu an herhangi bir şekilde görünümü ciddiye almadan sadece kodun işleyiş mantığını anlatacağım için çok e, hoş olmayan bir görünüm olacak. Bunu siz tabii ki de kendiniz sonradan istediğiniz herhangi bir şekilde kullanabilirsiniz. Öncelikle dört tane, hatta önce onları hazırlayayım. Bu şekilde dört tane label ve input oluşturuyorum. Birinciye T C kimlik numarası, ikinciye ad, şöyle hemen şunları da ayarlayalım. Sonra soyad ve sonra son olarak doğum yılı. Doğum yılı. Sonra bir tane buton atın. Buraya şu şekil.
doğrula. Burada şu anda gördüğünüz üzere çok basit bir form oluşturduk. Şu anda doğrula dediğimizde hiçbir şey olmuyor tabii ki de. Şimdi bunu ayarlayacağız. Şurada hiçbir şekilde veri tabanı falan kullanmayacağız. İlk başta onu söyleyeyim. Ee, öncelikle bu şekilde gelen verilerimizi çekelim. Evet, basit olarak form mantığını oluşturduk. Şimdi e, burada A P I'yi nasıl kullanacağımız devreye giriyor. Öncelikle bir tane try catch, fonk- e, try catch açıyorum buraya. Basitinden try catch fonksiyonu açtık. Şimdi burada e, şuradaki U R L'yi kopyalıyorsunuz öncelikle. Ben şöyle diyorum ki T C K N A P I eşittir SOAP client. Yanlış yazdım sanırım. Senin büyük olması gerekiyordu. Bu şekil. Onu buraya yapıştırıyorum. Şimdi e, bir tane kullanabileceğimiz fonksiyon var. O da T C kimlik no doğrula şeklinde zaten. Hangi parametreler var ona bakalım. Şurada T C kimlik numarası, ad, soyad ve doğum yılı. Bu dört parametreyi girip doğrulayacağız. Sonucunu da şurada gördüğünüz gibi T C kimlik no doğrula result'tan alacağız. Şuraya bir tane şöyle params diye bir değişken açıyorum ve nasıl da hemen bakalım. Şöyle T C kimlik numarası yazıyor, görüyorsunuz. Şöyle buraya yapıştırıyorum. Bu şekilde bu değişkenlerimizi buraya giriyoruz. Bunları yazmamızın sebebi ise burada bu dördünü istiyor olması zaten. T C kimlik ad soyad doğum yılı şeklinde. Ve bunu doğrulayacağız. Şu şekilde doğrulayacağız bunu da. Response. Response da durum yani. O anki işlem. İşlemi şu şekilde yapıyoruz. T C K N A P I'ya diyoruz ki neydi bizim bu T C kimlik no doğrula. T C kimlik no doğrula fonksiyonu hangisi? Params. Peki şeylerimiz işte değerlerimiz. If diyorum diyoruz response işte e, hop. Burada neydi? T C kimlik no doğrula result. Eğer bu sonucu aldıysak bu şekilde Değilse şu şekilde basit bir şekilde aslında bu kadar şu anda bizim kodumuz. Çok basit bir şekilde göstermemiz gerekir. Şöyle bir F beş atalım. Rastgele bir tane T C kimlik sallıyorum şu şekilde. bir üç iki bir iki bir bir iki. İsme deneme dedim. Soyada password şöyle bir şeyler yazdım ve de bin sekiz yüz doksan dokuz dedim mesela. bin sekiz yüz doksan dokuz. Sonra dediğimde bir yerde hata yapmışız. Hemen ona bakalım. Ha, şurada şunu atmamışız. Okey, tamam, şimdi gördüm. Şunun da sebebi buranın başına new eklememiş olmamız. Evet, biraz araştırdıktan sonra sorunu buldum. Sorunu da şu dört tane V S D L bunu yazmadığımız zaman şöyle göstereyim, hata veriyor. Bunu yazdığım zaman hata çözülüyor. Bundan dolayıymış aslında. Neyse, mevzu da değil şu an. Şu anda A P I'de doğru şekilde çalışıyor. Gördüğünüz üzere doğrulama başarısız diyor. Şimdi mesela buradan ben burayı sansürleyerek kendi bilgilerimi gireyim. Doğru dediğimde görünür doğrulama başarılı oluyor. Ben burada kendi bilgilerimi girdiğimde, ama tekrardan dediğim gibi rastgele bir bilgiler gireyim buraya. Görünür doğrulama başarısız diyor. Bu kadar basit bir sistem aslında. Hiçbir şekilde farklı bir A P I veya bir şey kullanmanıza gerek yok. Direkt devletin size vermiş olduğu bir A P I'yi kullanaraktan işinizi halledebilirsiniz.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.